MiniZo, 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 MiniZo.
MiniZo'ya hoş geldin. Bugün Koala Koko'yu dinleyeceğiz ama öncelikle Koko'nun bizlere kısa bir şarkı söylemek istediğini duyduk. Hazır mısın? Hadi birlikte eğlenelim.
Koko koala, TatlıRüyalar. Uyku seni bekler, sarıl yumuşak dallar. Ağaçlarda uyku yıldızlar parlar. Koalalar dinlenir, sabah enerjiyle dolar.
Merhaba küçük kaşif. Benim adım Koko. Avustralya'nın en sevimli koalası. Ağaçların arasında yaşıyorum ve bol bol yaprak yiyorum. Beni tanımak ister misin? Hem de uykuya dalmadan önce biraz konuşalım mı? Hadi gel seninle günümü paylaşayım. Sabahları güneş doğarken uyanırım. Uyanınca ilk işim en sevdiğim okaliptüs ağaçlarına tırmanmak olur. Pençelerim çok güçlüdür ve dallara sıkı sıkı tutunurum. Günlerim okaliptüs yaprakları arasında dinlenerek geçiyor. Sen de hiç yüksek bir ağaca tırmandın mı? Oradan her şey minicik görünür, değil mi? Benim dünyam tam da böyle. Gün boyu ne mi yapıyorum? Koko olarak yaprak yemeyi çok severim. Sabah kalkar kalkmaz ilk işim dalların tepesindeki en taze okaliptüs yapraklarını toplamak. Bu yapraklar benim için hem yemek hem de dinlenme alanı. Gün boyu yavaşça dolaşırım. Yaprakların tadına bakarım ve rüzgarın beni hafif hafif sallamasını izlerim. Sen de yavaşça esen rüzgarı izlemeyi sever misin? Ama en sevdiğim şey uyumak. Evet, ben bir uyku ustasıyım. Günün büyük bir kısmını uyuyarak geçiririm. 18-22 saat kadar uyurum. Çünkü uyku bana enerji verir. Sen de oyunlar oynadıktan sonra dinlenmeyi sever misin? İşte ben de tam olarak böyle hissederim. Dinlenmeden hiçbir maceraya atılamam. Bazen uyumak sıkıcı gelebilir, değil mi? Ama aslında uyku bizi yeni maceralara hazırlayan en güzel şeydir. Çünkü uykuda büyürüz, güçleniriz ve zihnimiz yeni şeyler keşfetmeye hazır hale gelir. Sen hiç uykudayken rüyalar gördün mü? Rüyalar uykunun en tatlı bölümüdür. Ben bazen yıldızların arasında dans ederim, bazen de bulutların üstüne çıkarım rüyalarımda. UyumadanÖnce biraz hayal kurarsak rüyalarımız daha da eğlenceli olur. Koalalar uykuyu çok sever çünkü uyuduğumuzda kendimizi farklı dünyalarda buluruz. Bazen ormanların derinliklerinde saklambaç oynarız, bazen de gökyüzünde balonlarla uçarız. Sen de rüyalarında maceralar yaşar mısın? Belki de bir gün rüyanda benimle karşılaşırsın. Uykuya gitmeden önce kendimi rahatlatırım. Yaprakların yumuşak kucaklaması, rüzgarın hafif esintisi beni sakinleştirir. Ağaçların arasındaki huzur beni sarar. Senin uyumadan önce yaptığın bir şey var mı? Belki en sevdiğin oyuncağı alır ya da bir şarkı dinlersin. Uykuya hazırlanmak huzurlu bir uyku için çok önemlidir.
Ben uyurken etrafımda esen hafif rüzgar dalların hafifçe sallanmasına neden olur. Bu benim en sevdiğim anlardan biridir. Sen de uyurken yumuşak bir battaniyenin seni sardığını düşün, tıpkı benim dalların arasında uyuduğum gibi. Dinlenmek ve huzur bulmak yeni bir günün maceralarına hazırlanmamızı sağlar. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte yeni bir maceraya hazırım. Sen de sabah uyandığında kendini daha enerjik hissetmez misin? Koalalar olarak doğayla iç içe yaşarız. Ağaçların bize sunduğu güven ve huzur her gün bizi mutlu eder. Doğanın büyülü dünyasında yaşamak harikadır. Sen de doğada vakit geçirmeyi sever misin? Belki ağaçlara dokunur, yaprakların sesini dinlersin. Doğa bizlere huzur ve mutluluk verir, tıpkı uyku gibi. Ve işte tam burada Koala Koko olarak yazdığım minik bir ninni. Şimdi seni uykuya davet eden bu tatlı ninniyi dinlemenin tam zamanı. Hadi birlikte bu ninni ile rüyalara dalalım.
Tatlı yapraklar, rüzgar hafif eser. Koala Koko dalların üstünde gezer. Gözler kapanır, yıldızlar ışıldar. Uyku zamanı geldi, herkes huzur arar. Ninni ninni yapraklar fısıldar. Tatlı rüyalar gelir huzurla dolar. Minik ayaklar dallara tutunur. Uykuya dalan Koko bulutlarda uyur. Min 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 min, yapraklar fısıldar. Tatlı rüyalar gelir huzurla dolar. Minik ayaklar dallara tutunur. Uykuya dalan Koko bulutlarda uyur.
Ve işte böylece günümüzü tamamlarız. Eğer bu hikayeleri beğendiysen kanalıma abone olmayı unutma. Her hafta yeni maceralar seni bekliyor. Koala Koko olarak hem doğayı keşfederim hem de bol bol dinlenirim. Şimdi huzurlu bir köşe bul, gözlerini kapat ve rüyalara dal. Belki de benimle rüyalarında ağaçlarda gezeriz. İyi uykular minik dostum. Abone olmayı unutma. Maceralarımızı kaçırma.